Herkese merhaba, ben Burak Özçandır. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Alacakaranlık serisinden bahsedelim istedim. Vampir dizi ve filmlerini trend haline getiren Alacakaranlık efsanesi beş filmden oluşmakta. Ana karakterler ise hepimizin bildiği gibi Bella, Edward ve Jacob. Edward ve Bella'nın sınıfta ilk defa tanıştıkları sahne bu serinin en kötü, en komik ve en saçma kısmıydı bence. Vampir konseptli bir filmde Edward'ın Bella'ya duyduğu şehveti saklamaya çalışması fikri güzel olsa bile o sahne daha çok Bella'nın aylardır yıkanmadığı için Edward'ın midesini bulandırdı gibi gözüküyor. Edward on yedi yaşında gözükmesine rağmen yüz dokuz yaşında hayati tecrübeleri yeterince deneyimlemiş, genellikle sakin ve geleceğe odaklı yaşamını sürdüren birisi. Filmi izledikçe Edward'ın etik ve ahlaki değerlere aşırı derecede bağlı olduğunu fark ettim. Bu keskin kuralları onun eski kafalı gibi gözükmesine sebep olabilir. Okuldaki diğer öğrenciler solucanlara bakarak gülme, birbirini sandalyeden düşürme gibi çocukça davranırken öte yandan Edward tehlikeli ve doğaüstü bir varlıktı ve bundan içten içe nefret ediyordu. Bella düşük benlik saygısına sahip olan bir karakterdi. Sık sık kendisine asosyal ve ilgi çekici olmadığını hatırlatıyor. Edward Bella'ya ilgi gösterdiğinde Bella'nın düşük benlik saygısı otomatik olarak Edward'ı kendisinden daha önemli bir yere konumlandırıyor. Edward kendisinin vampir olduğunu, güçlü, hızlı ve ölümsüz olduğunu ve ayrıca vampirlerin insan kanıyla beslendiğini açıklamasına rağmen Bella Edward'a inanılmaz derecede güven duyuyordu. Bu da aslan ve kuzu ilişkisine benziyor. Bella'nın kendisine yasak olan şeylere ilgisini yöneltmesi gibi bir huyu var. Onaylanmayan veya ulaşılamayan aşklar daha da arzu edilir hale gelir. Bu sebeple bad boy karakterimiz Edward'a ilgi duymaya devam ediyor. Buna rağmen Bella'nın ilgisi Edward'la da sınırlı değil. Edward'ın Bella ile görüşmeme kararı aldığı zaman Bella bu sefer Jacob'a ilgisini yöneltiyor. Aslında Jacob'a olan ilgisi onun kurt adam olduğunu öğrendiği vakit başlıyor. Bella şiddet, saldırganlık ve tehlikeyi bir bakıma eğlence aracı olarak görüyordu. Vampir olmanın lanetli bir ruh olması ve cehennemlik olması onun için önemli değil. Filmi izledikçe Bella her sahnede vampir olmak istediğini dile getiriyordu. Edward onu kendisinden uzaklaştırmaya çalışmasına rağmen Bella terk edilmek istemeyip ona daha da çok bağlanıyor. Onun Edward'a olan güveni ve aşkı etrafında gelişen olayları anlamasına sıkıntı çıkartıyordu.
Bella'nın terk edilme ihtimalinden kaçınmak için çılgınca girişimleri, kendini tekrarlayan intihara meyilli davranışları, duygusal dengesizliği, boşlukta olma hissi ve sonucunu düşünmeden davranma gibi özellikleri şu an kesin tanı koyamasak bile borderline kişilik bozukluğuna sahip olabileceğini gösteriyor. Borderline kişilik bozukluğuna sahip insanların yalnızlığa olan tahammülü çok azdır. Bella da bu yüzden Edward'a ulaşma girişimleri başarısız olunca Jacob ile görüşmeye başlıyordu. Bu kişiler ilişki kurduğu insana taparcasına bağlanırlar ve onun sevgisini kazanabilmek için yoğun çaba harcarlar. Çabasının karşılığını alamadığını düşündüklerinde ise taptıkları kişiye nefret duyguları beslerler. Bella sarf ettiği çabasının karşılığını vampir olarak almak istiyordu. Eğer Edward Bella'nın vampir olmak istemesine karşı inat etmeye devam etseydi bu durum yaşanabilirdi. Araştırmalarımda Jacob'a karşı narsist yakıştırmalarını görmüş olsam da ben öyle düşünmüyorum. Jacob Bella ile sevgili olmasa bile onu çoğu zaman destekledi ve arkadaş olarak kalmayı kabul etti. Üzerinden on yıl geçmiş olan bir film serisini değerlendirmek eğlenceliydi. Yorumlara fikrinizi yazmayı unutmayın. Videoyu beğenin, paylaşın ve kanalıma abone olun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videom ile en yakın zamanda görüşmek üzere. Hoşça kalın.